Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisseyi inceleyeceğiz? Hektaş'ı inceleyeceğiz. E biz bu hisseyi neden inceliyoruz? Yakın bir zamanda bilançolarını açıklamışlar. Ben de üstüne bir konuşalım diye düşündüm arkadaşlar. İsterseniz hemen analize geçelim arkadaşlar. Eğer ki analiz beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Bakalım son bilanço nasıl gelmiş? İyi mi kötü mü? Birazcık da onları analiz edeceğiz. Arkadaşlar şirketi bir satışları eksi kırk yemiş son bir senede. Brüt kar eksi yetmiş üç. Esas faaliyet karı, FAVÖK ve net dönem karı negatife düşmüş arkadaşlar. Çeyreklik satışlar beş nokta dokuz milyardan yaklaşık bir nokta dokuz milyara kadar bir düşüş. Çeyreklik FAVÖK dokuz yüz dört milyondan eksi dokuz yüz yirmi beş milyona. Çeyreklik net karda beş yüz elli milyondan yaklaşık eksi dokuz yüz elli beş milyona kadar abartı fazla şekilde düştüğünü maalesef ki görüyoruz arkadaşlar. Dönem varlıklarımız son çeyrekte yüzde on bir arttırmış. Bu kadar kötü bilançolara rağmen güzel bir artış. Duran varlıklar yüzde yetmiş dokuz arttırmış. Düşünsene bak şöyle kötü, aslında birazcık da rezalet bilançolara rağmen şirketin son zamandaki duran varlık artışı gayet mükemmel olarak görüyorum. Finansal borçlanma olmuş yüzde on üç, net borç yüzde altı artmış, öz kaynaklar yüzde yüz sekiz artırılmış. Burada baktığımız öz kaynaklar yüzde otuz iken kısa vadeli yükümlülükler yüzde altmış iki, kısa vadeli yükümlülükler gerçekten, yani kısa vadeli borçlar gerçekten çok fazla. Burada çarpanlarımızda şu an negatifte olduğunu görüyoruz. F K, F D, F A V'nin. P D'nin de eksi, P D'nin de beş altmış beş seviyesinde olduğu görüyoruz arkadaşlar. Bu piyasa değerini çok da yorumlayamayız şu anlık. Birazcık rakip analizini görmemiz lazım. Fiili dolaşım kırk dört nokta altmış gayet güzel bir fiili dolaşım. Ödenmiş sermaye iki buçuk milyar, normal büyük bir sermaye, küçük bir sermaye değil maalesef ki. Brüt kar marjında düşüş, net FAVÖK marjında düşüş, net kar marjında düşüş. E bunlar kötü bir şey arkadaşlar. Cari oranda aslında ufak bir toparlama var ama çok minimal. Kaldıraç oranında düşüş, öz kaynak karlılığında düşüş. Öz kaynak karlılığındaki düşüş gayet gerçekten kötü bir durum. Burada bakalım, ka-, burada ne bakalım? Karnemize bakalım. Karlılık altı üzerinden sıfır, büyüme altı üzerinden bir, borçluk altı üzerinden bir. Arkadaşlar şirketin biliyorsunuz ki son dönemde biraz sıkıntılı geçti. Temettü verimine geldiğimizde en son temettü yaklaşık iki bin on dokuzda dağıtılmış. Takas analizine bakalım. İş yatırım, Citibank satışta arkadaşlar, hem de bayağı bir lot satmışlar. Şurada bakınca kaç milyon tane bayağı bayağı satmışlar. Oyak yatırım topluyor, garanti yatırım, ziraat yatırım, yapı kredi, yapı kredi, vakıf yatırım, bunların hepsi toplamadayken diğerleri satışta. Aylık yabancı takas değişimine baktığımızda Ocak Şubat aylarında yabancı satmış. Aralık ve Kasım aylarında da tam tersi topladığını görüyoruz yabancı yatırımcının.
Fon pozisyonlarına geldiğimizde tonla fonun içerisinde bulunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Burada bir gelir tablosuna bakın. Gelir tablosu arkadaşlar on milyardan altı milyara düşmüş maalesef ki. Sonracıma bilançomuza bakın. En azından bakın tam gelir tablosu düşüyor. Satışlar net dönem kar düşüyor. Bilanço ne durumda? on beş milyardan on beş milyara çok minimal bir düşüş var. Duran varlık yedi nokta yedi milyardan on nokta üç milyara. En azından duran varlık artışımızda bir artış var. E, bu da iyidir yani. Hiç yok, hiç yoktan iyidir daha doğrusu. Şirket birazcık kötü durum seyretmesine rağmen yüzde elliye yakın duran varlık artışı gerçekten güzel bir durum benim için. Kısa vadeli yükümlülükler on üç milyardan on beş milyara. Abartı bir yükseliş yok ama bilançoların kötü olması birazcık sıkıntı yaratıyor. Uzun vadeli yükümlülüklerimiz bir nokta bir milyardan iki nokta bir milyara. Bu da birazcık fazla bilançolara göre. Öz kaynaklarımız sekiz nokta üç milyardan yedi buçuk milyara düşmüş maalesef ki. Toplam kaynaklarımız yirmi üç milyardan yirmi beş milyara. Arkadaşlar bilançoda, özet raporda maalesef ki şirketimiz için birazcık güzel değil son dönemlerde. İşte bir on çeyreği alalım. Nasıl bir bilançodan nasıl bir bilançoya gelmiş arkadaşlar. Daha düzenli artış yapan bir bilançodan arkadaşlar. Düzenli yavaş yavaş artan bir bilançodan son bir senede iki kere maalesef ki eksiye giren bilançoyu görmüşüz şirkette. Rakip analizine bakın. Piyasa değeri. Şurada ilk başta imalat sektörüne göre bakacağız. on beş kırk ikiye iki yetmiş üç. Bakın bizim şirketimizin F K'sı P D'si nedir? F K'mız ne yazdı? P D beş altmış beş. P D ortalamanın yükseğinde arkadaşlar maalesef ki. Bir de kimya ve plastiğe baktığımızda kimya ve plastikte de arkadaşlar ortalamanın üstünde şirketimizin P D'si, piyasa değeri. Burada şirketin ne yaptığı biliyorsunuz. Zaten biliyorsunuz birçoğunuz Hektaş'ı biliyordur. Gerçekten zamanında en popüler şirketlerden biriydi. Maalesef ki son dönemleri güzel geçmemiş olsa da şirket çok popülerdi ve gayet yatırımcısı zengin de etti bayağı bir insanın zamanında. Şu anda tam tersi birazcık düşüş eğiliminde olması gerçekten üzücü. Arkadaşlar şirketimiz ne üretiyor? Bitki koruma, bitki besleme, tohum, hayvan sağlığı, çevre sağlığı üzerine işler yaptığını görüyorsunuz. Ya daha detaylı incelemek isteyen varsa web sitesi ziyaret edebilir. Zaten burada ya çok anlayacağımız işler değil. Belki tarımdan anlayan insanlar biraz anlayabilir bunları ama burada anlatıyor. Yaprak gübresi, saf gübreler, diğer, diğer damla sulama, bayağı bir iş yaptıklarını görüyoruz arkadaşlar. Tarım şirketi gibi bir şey. Tarım teknolojileri üretiyor vesaire gibi. Burada bakıyoruz arkadaşlar son beş yıllıkta. Şirket nereden baksanız elli sent, elli kuruşlardan nereleri görmüş zamanı kırk üçlere. kırk üç liradan kaça kadar düştü? yüzde altmış bir düşmüş on altı seviyelerine. Gerçekten çok büyük, baya baya büyük bir düşüş yaşadı şirketimiz maalesef ki. Şirketin bilançolarına bakarsak arkadaşlar maalesef ki kötü seyreden bir bilançolar var.
Kötü seyreden bilançolar ne demek arkadaşlar? Şirketin yatırımına da birazcık kısıtlar böyle bilançolar. Çünkü düşün yani, kar eden, kar açıklayan şirket yatırım için çok daha fazla bütçe ayırabilirken son dönemde biraz daha sıkıntılı geçen şirketler otomatik olarak diğerine kıyasla daha az yatırımlar yapmak zorunda kalır. Öncelikle borçlarını kapatmak vesaire veya durumu düzeltmek amacıyla şey çalışmalar yapmaya yönelirler çoğunlukla. Arkadaşlar şirketimize ne lazım? Şu bilanço gerçekten yani yeni açıklanan bilanço maalesef ki berbat. Gerçekten çok kötü. Net dönem karındaki düşüş, eksi, eksi net dönem karı yemişiz arkadaşlar. Çeyreklik net karda eksi yemişiz. Ama en azından duran varlık arttırılmış yani. Bakıyorsun bir yerden artı koymaya çalışıyor. Duran varlık arttırılmış. E bu gelecekte gerçekten şirketimizin işine yarayacağı bir durum. E şirket zaten köklü şirketlerden HEKTAŞ. Bayağı güzel güçlü şirketlerden biri. Bize ne lazım arkadaşlar? Zaten biliyorsunuz ilk çeyreği bitti gibi bir şey. iki bin yirmi dört döneminin ilk çeyreği bitti gibi bir şey arkadaşlar. Bu çeyrekte bakacağız. Güzel bir bilanço gelecek mi? Çünkü evet çok düştü. Herkes sattı. Hurra diye sattılar, sattılar, sattılar. Ama şirket kendini toparlayabilirse gerçekten güzel dönüşler olabilmesi olası. Ama şunu belirteyim. Anlattıklarımın ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle arkadaşlar borçlanmalarını azaltması lazım şirket. Çok büyük bir borçlanma var. Bu borçlanmayı devam ettirebilecek bir net dönem karı varsa aslında çok da sıkıntı olmayabiliyor borçlanma ama net dönem karında da bir düşüş var maalesef ki. Dönem duran varlık artışı da yine güzel seyretse de o da son çeyrekte güzel ama bakarsan duran varlık artışı. Ondan önce dönem duran varlık artışı birazcık tam tersi durumdaymış. Duran varlık ise çok daha abartı artmamış. yüzde elli civarı artmış ki biz bir şirkette ne kadar artış beklersek memnun oluruz çoğunlukla. E biliyorsunuz dolar ülkemizde çoğunlukla yüzde elli yüzde yetmiş arası artıyor son bir iki senedir. E bize ne kadar yükseliş lazım o zaman? Duran varlık anlamında yüzde yüz civarı. Dönem varlıkta ne kadar lazım? Onda da yüzde yüz civarı. Neden? Dolar bazlı şirketin dönem duran varlık anlamında büyüdüğünü hissetmemiz için en azından. E bize çeyreklik dönem karı artışı aslında ne kadar lazım? O da arkadaşlar yüzde yüz civarı en azından minimal olarak yüzde yüz civarı yüzde doksan civarı olmalı ki şirketin dolar bazlı büyüdüğünü hissedelim. Çünkü düşün ya, bir şirket var bu yıl yüz milyon kar etmiş, ertesi yıl yüz yirmi milyon kar etmiş. E tamam artıda bu şirket ama doların artışına bakıyorsun mesela. Bak doların artışı son bir senede mesela on dokuzdan fırlamış otuz üçlere. E otuz iki buçuğa daha doğrusu otuz iki nokta üçe. E ise bu eksik mi? Evet doğru arkadaşlar veri. Ya düşün ya otuz iki nokta üç düşünüyorsun düşünüyorsun düşünüyorsun. E sen yüzde yirmi kar etsen bile ekside kalıyorsun. Çünkü dolar artmış son bir senede. Nereden baksan yüzde altmış sekiz yüzde yetmiş civarı artarken yüzde yirmi artmak olmuyor. yüzde yüz en azından şirketin bilançosunun artması lazım. Şu anki bilançolar yani Hektaş'ı severim. Güzel hissedir. Ama güzel şirkettir. Ama ben bu ya boş böyle like, beğeni, yorum için maalesef ki bu bilançoları övücü yorumlar yapamayacağım. Belki arka planda akış haberlerinde benim görmediğim, kaçırdığım güzel haberler vardır. Onları yorumlarda belirtin. Çünkü bazen kötü bilançosu olan şirketler çok güzel geleceğe yönelik planlar, işler açıklayabiliyorlar. E bu durumlar şirkete iyi pozitif etki olabiliyor uzun vadede bazen. E öyle bir haber varsa yorumlarda belirtebilirsiniz daha detaylı bilgisi olan arkadaşlarımız. Bilanço maalesef ki şirketin son dönem için kötü arkadaşlar. Onu söylemem gerek. Arkadaşlar eğer kanalımızı beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilirsiniz. Telegram grubumuza açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Tekrar belirtiyorum, anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlar istek bir analiz vardır. YouTube yorumlarında lütfen belirtin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.